Oha, şuna bakın. Tek blokta melek oldum. Kanatlarım falan da var, çok güzel ya. Aa, adalar var burada. Burada ne adası var? Melek adası var. Bakın şöyle melek tacı falan var. Burada cennet adası var. Görmüş olduğunuz gibi bulutların üzerinde. Ve burada da şeytan adası var. Bu adaları tek tek gidip şifreleri toplayıp buradan kaçmaya çalışacağım. Ama tabii ki de elmasları kazıp şurada köylüden eşya almam gerekiyor. O yüzden şimdi şöyle elmaslarımızı kazmaya başlayalım bakalım.
Merhaba Gürol. O kadar kolay olacağını mı zannettin?
Ha?
Akılsız şey seni. <chuckles>
Aa! Gökçe şeytan olmuş.
Senin şifreleri bulmaman için Tombiş de elimizden geleni yapacak.
Merhaba Joy amca. Senin şifreyi toplamamak için elimden geleni yapacağız. Biz şeytanız. Melek de şeymiş.
Şuna bakın arkadaşlar. Alem şeytan olmuş. Tombiş şeytan olmuş. Gökçe de şeytan olmuş. Ama beni durduramayacaksınız.
Tıs tıs tıs.
Aa, git buradan, git buradan. Bak yaklaşma bana. Şöyle elmaslarımızı toplayalım bir ilk önce. Ondan sonra arkadaşlar köylüye gideceğim ve köylüden bir sürü eşyalar alacağım ve adamı geliştirip buradaki adaları tek tek gideceğiz. Ama ondan önce şu elmaslarımızı kazalım bir şöyle. Tamam. Bence bu kadar elmas yeterli. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gidelim bakalım.
<laughs> Kırayım mı?
Hayır Tombiş dur, kırma, aşağıya düşelim. Çık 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 çık. Of ya, bu şeytanlar bana karşı geliyor gitmem için. Ya çıksana.
Hoppa!
Hayır. Of hayır ya. Şeytan Tombiş'e şeytan Gökçe beni öldürdü abi. Neyse sıkıntı yok. O zaman ben şöyle tekrardan hızlı bir şekilde şimdi tekrardan köylüye gitmem lazım ki adamı geliştirecek eşyalar alayım şöyle. Gidelim bakalım şöyle. Şöyle. Şöyle blokları koyalım. Ne kadar kaldı? Çok az kaldı. Hemen şöyle gidelim. Şunları şöyle koyalım. Merhaba köylü.
Merhaba.
Şimdi senden birkaç tane eşya alacağım. İlk önce şöyle çimen almam lazım. Bir tane daha çimen almam lazım. Sonra bir tane de şöyle tahta almam lazım ki evimi yapayım. Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz köylü. Aa!
Tıs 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 tıs. Seni mahvetmeye geldim.
Ya lütfen beni öldürmeyin şeytan Gökçe.
<laughs>
Aa, kayboldu. Aa, bu tane şeytan Gökçe tombiş geldi.
<laughs> Şimdi melekleri ölüm, melekleri ölüm.
Of ya, yolumu kırdı şeytan tombiş. Neyse şöyle tekrardan yapmaya devam edeyim ben. Of arkadaşlar ya, bunlar hep bana engel olmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yolumuzu tamamladık. O zaman şimdi adamımızı sıra geldi geliştirmeye. Şimdi arkadaşlar bu adamımızı çok güzel bir şekilde geliştireceğiz. Şöyle çimenlerimizi koyalım hızlı bir şekilde. Şöyle tamam. Bunları koyduk. Sonra buraya da şöyle koyuyoruz. Şöyle şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar adamımızı bitirdim. Şimdi arkadaşlar tam bu köşeye şöyle kendime güzel bir ev yapacağım. Yatağımı falan da koyacağım tabii ki de. Şöyle evimizi yapalım hemen. Şöyle hızlı bir şekilde küçük bir olsun. Yani başımı sokayım yeter.
<laughs> Merhaba Joy amca. Bak evine kaka yaptım.
Ya Allah cezanı vermesin Tombiş ya. Bu ne böyle?
Ya şeytan altına kaka yapar mı hiç?
Ben yapayım. <laughs> Bütün Adana kaka yaptım.
Ya hayır.
İyi yaptın tombiş. Aferin, devam et. Meleklere zulüm, meleklere zulüm.
Meleklere zulüm, meleklere zulüm.
<laughs>
Hayır, gidin buradan, gidin buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe bismillah, tövbe bismillah, tövbe bismillah. Git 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 git. Ha tamam, bismillahirrahmanirrahim dediğim için şeytanlar gitti görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. <laughs> Hemen şöyle şunları da şöyle koyalım. Tamam. Sonra burayı böyle birleştireceğiz. Şöyle şöyle, tamam. Burayı da şöyle birleştirdik. Sonra buraya getireceğiz şöyle, hop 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 hop. Ve sonra çatıyı da tamamladıktan sonra şurayı da şöyle, işte bu kadar. Ama tabii de arkadaşlar bir şeyimiz eksik, kapı ve camlarımız. O yüzden bizim şöyle birazcık daha elmas kazmamız lazım hızlı bir şekilde. Şöyle şöyle kazalım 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 kazalım, şöyle bakalım. Hop, ne kadar elmas oldu hemen bakıyorum. 53. Tamam, bence bu kadar elmas yeterli arkadaşlar. Hemen gidelim şimdi köylümüzden yatağımızı alalım. Merhaba köylü, senden yatak almaya geldim. Şöyle yatağımızı alalım. Çalışma masamızı alalım. Kapımızı alalım. Bir de şu camımızı alalım.
Verme köylü, verme. Ona hiçbir şey verme köylü.
Sen sus şeytan. Ben şeytanları sevmem. Ben Müslümanım.
Ona verme, verme.
Pis şeytan, pis şeytan, git git pis şeytan.
Ha, bir şey sakın sakın ona bir şey verme.
Sakın verme.
Aa, hemen kaçayım şöyle arkadaşlar. Vallahi şeytanlar fesvese veriyor, gidip pis pis şeyler söylüyorlar ya. Allah Allah, manyak mıdır nedir bunlar? Şu yatağımızı koyalım hızlı bir şekilde. Şöyle fırınımızı da koyduk arkadaşlar, kapımızı da koyduk. Ve sonra evimize dediğim gibi şöyle camlarımızı da koyuyoruz. Sonra şunları şöyle koyuyoruz. Hayır, bu bloğu yanlış koymuşum buraya. Şöyle kırayım hemen şu bloğu. Şöyle, tamam, bunu kırdık. Sonra camları da şöyle yerleştirelim. Hop, tamam, işte oldu. Evimiz bitti arkadaşlar. Bakın nasıl oldu, çok güzel oldu.
İğrenç oldu. İğrenç oldu.
<laughs>
Ya bunlar nereden konuşuyor? Aa! Ha, yanıma geldi. Ya gitsene ya pis şeytan tombiş.
<laughs> O Adana'ya gidemeyeceksin Yoy amca.
<gasps> Aa! Aa, Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillah, Bismillah, Bismillah. Tamam, yine gittiler. Oh be, Bismillah deyince arkadaşlar şeytanlar gidiyor. Bakın aklınızda olsun, eğer korkarsanız siz de Bismillahirrahmanirrahim deyin. Hemen rahatlarsınız arkadaşlar, şeytanlar gider. Hemen şöyle kazalım şu elmasları. Şöyle hop hop, bu sefer bayağı bir elmas kazmamız lazım. Çünkü yemek için tarla yapacağız arkadaşlar. O yüzden şöyle bayağı bir elmas kazalım. Şöyle kazdık, tamam, güzel, bayağı bir elmasımız oldu. Şimdi arkadaşlar bu elmaslarla köylüden bizim bir tohum almamız lazım. Çapa almamız lazım. Ondan sonra bir de su almamız lazım. İkişer tane şöyle. Ve arkadaşlar artık bir tane silah almamız lazım. Çünkü kendimizi şeytanlardan koruyalım yani. Bir de şöyle zırh alalım bir tane. İşte oldu. Tamamdır. Şöyle zırhımızı giyelim de yaklaşırlarsa vururum onları arkadaşlar. Bakın silahım da var. <laughs> Hemen gidelim şöyle. Şimdi tarlamızı yapacağız buraya. Şöyle tarlamızı koyalım. Hop hop. Hop şöyle şöyle. Sonra şöyle şöyle koyuyorum.
Gürol.
Ha? Bu ses nereden geliyor ya?
Birazcık hırsızlık yapalım mı? Gidip banka soyalım.
Hayır ya, ben hırsızlık yapmam. Ben meleğim. Ben insanlara iyi şeyler yaptırırım. Ben sizin gibi böyle cehenneme gitmem. Duydun mu beni?
Hadi gel. Birazcık hırsızlık yapalım. Oh, çişimi yaptım tarlaya.
Ya <laughs> gitsene buradan pis şeytan. Of ya. Şeytan benim tarlama çiş yaptı. Aa! Ya git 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 pis şeytan, pis şeytan. Gökçe git. Bismillah bismillah bismillah. Git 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 git. Of ya abi, tarlamı çiş yaptı ya şeytan tombiş. Neyse neyse, bir suyumuzu koyduk arkadaşlar. Hemen şöyle şimdi burayı çapalayalım şöyle güzel bir şekilde. Şöyle çapalayalım abi. Tamam, çapaladık arkadaşlar. Ondan sonra tarlamıza şöyle tohumlarımızı yerleştiriyoruz. Şöyle hop, şöyle tohumlarımızı yerleştirdik. İşte bu. Nerede artık arkadaşlar adamız bitmiş durumda. Şimdi tek yapmamız gereken şey yanımıza birkaç silah almamız ve ondan sonra arkadaşlar diğer adalara gitmemiz. O yüzden şurada bayağı bir elmas kazalım şuradan şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, elmaslarımızı kazdık. Şimdi hemen gidelim köylüden hızlı bir şekilde şöyle bir tane arkadaşlar pantolon alalım. Bir tane şöyle bot alalım. Bir tane de arkadaşlar kafalık alalım. Ve tabii ki de bayağı bir silah almamız lazım. Silahımız arkadaşlar tükenebilir. Şöyle bunları kenarda tutalım böyle ne olur ne olmaz diye ve zırhlarımızı artık giyebiliriz. Oha, şuna bakın be, zırha bakın arkadaşlar. Melek zırhı abi, çok iyi değil mi? Artık adalara gidebiliriz. Acaba hangi adaya gitsek? Melek adası mı? Şeytan adası mı? Yoksa arkadaşlar cennet adası mı? Yorumlara yazın bakalım. Aa!
Buraya gel. Hadi evimize gel korkak.
Ben korkak değilim, ben meleğim.
<chuckles>
Her zaman melek ve iman gücü şeytandan üstündür. Yine kayboldu ya. Arkadaşlar yorumlarınıza bakıyorum. Herkes yorumlarda şeytan adasını merak etmiş. O yüzden şeytan adasını hemen şöyle hızlı bir şekilde yolumuzu yapalım arkadaşlar. Gidelim yani. Abi bu şeytanlar çok korkunç arkadaşlar ya. Sizler sakın bakın şeytanlara uymayın, tamam mı? Eğer şeytanlara uyarsanız arkadaşlar günah işlersiniz ve ölünce cehenneme gidersiniz. O yüzden arkadaşlar sakın yani günah işlemeyin. Şöyle şöyle gidelim bakalım. Şöyle ve oruçlarınızı tutun arkadaşlar. Ben elhamdülillah orucumu da tutuyorum. Gidelim bakalım. Oo. Şuna bakın arkadaşlar, şeytanların burası şatosu olması lazım. Çok korkunç duruyor. Ama sıkıntı yok. Hemen şöyle silahımızı alalım elimize. O zaman hazırsanız içeri giriyorum abi şöyle. Girelim bakalım. Aa!
Cehenneme hoş geldin. Saldırın askerler. <chuckles>
Gel buraya melek. Melekleri biz sevmeyiz.
Olamaz, olamaz, bir sürü şeytanlar bana saldırıyor. Aa, gelin bakalım buraya şeytanlar. Asla ama asla bir meleği yenemezsiniz. Melekler her zaman üstündür. Alın bakalım şöyle kılıçla vurayım size. Alın bakayım şöyle. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi melek zırhım olduğu için bana zarar veremiyorlar. Çünkü ben onlardan daha da güçlüyüm. Alın bakalım şöyle şeytanlar.
Hayır, olamaz, bu melek çok güçlü. Hayır.
Aa!
Haha. Ne oldu tombiş? Askerlerin hepsini öldürdüm.
Hayır olamaz. Olamaz.
<laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şeytan Tombiş'in şeytan askerlerini öldürdüm. Bismillah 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 bismillah. Oh tamam, bu da gitti. Şöyle yukarı kata çıkalım arkadaşlar. Şöyle.
Sandıktan uzak dur, sandıktan uzak dur dedim sana.
Hayır, sandıktan uzak durmayacağım. Hayır. Hayır, olamaz.
Tıs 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 tıs.
Olamaz. Olamaz. Burada da şeytan askerler var. Şeytan askerler var. Onları da öldürmem lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alın bakayım şöyle. Al bakayım sen de şöyle. Al bakayım sen de şöyle. Hop tamamdır, öldürdüm. Ha ha ha.
Sen gününü göreceksin. Senin meleklerinin kanatlarını kıracağım. Buraya gel. Tıs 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 tıs.
Aa, al bakayım sen, al bakayım, al bakayım, al bakayım.
Aa, olamaz, kaç tombiş.
Olamaz. Kılıçla vuruyor. Kılıçla vuruyor. Kaç kaç.
Bismillah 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 bismillah. <laughs> Gittiler arkadaşlar. Aa, sandık burada, güzel. Aa, kitap da burada, bakalım şöyle. Ne yazıyor? İkinci şifre 4. Güzel arkadaşlar. İkinci şifreyi bulduk. O zaman birinci şifreyle üçüncü şifre diğer adalarda olması lazım. Hemen zaman kaybetmeden arkadaşlar buradan hızlı bir şekilde çıkalım. Merhaba koyuncuk. Şöyle hızlı bir şekilde çıkalım. Olamaz arkadaşlar ya. Şeytan tombiş benim yoluma kaka yapmış abi. İğrenç ya. Şeytan değil mi arkadaşlar? Pislik zaten işte. Şöyle atalım şu kakaları. <coughs> Leş gibi kokuyor ya. Şimdi artık nereye gidebiliriz? Şimdi arkadaşlar ben Melek Adası'na gitmek istiyorum. O zaman hızlı bir şekilde şimdi Melek Adası'na yolumuzu yapalım. Şöyle bloklarımızı alalım elimize. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Melek Adası'na gidelim. Bakalım acaba Melek Adası'na ne var ya? Çok merak ettim gerçekten. Şöyle gidelim bakalım Melek Adası'na. Şöyle bloklarımızı koyalım. Hop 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 hop. Şöyle koyalım bakalım. Tamam, buraya koyduk. Aa, az kalmış arkadaşlar. Şöyle birazcık daha koyalım. Evet, işte bu. Melek Adası'na geldim. Vay canına. Şuna bakın arkadaşlar. Bu da meleklerin şatosu olması lazım. Çok güzel gözüküyor ya. İçeri girelim bakalım şöyle.
Tıs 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 meleklere ölüm. Öleceksin melek kız. Öleceksin melek kız.
Gidin buradan pis şeytanlar, gidin buradan.
Öleceksin. Tıs.
Kurtar beni melek Gürol.
Olamaz. Bırakın be, bırakın.
Aa, olamaz.
Gidin buradan. Gidin buradan.
Tombiş yine sıkıyor. Kaç tombiş.
Gidin buradan. Git git buradan pis pis şeytan, git buradan. Meleği rahat bırak. Seni öldürürüm bak. Git lan. Git buradan.
Evet, tamam. Tıs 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 tıs. Ya bir dakika, bir soru. Melek mi daha güzel? Tıs, ben mi? Tıs.
Tabii ki de melek daha güzel. Şeytanla işim olmaz. Git buradan. Git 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 git.
Pırt pırt pırt.
Manyak ya. İyi misin melek?
İyiyim ya, çok teşekkür ederim. Senin sayende kurtuldum.
<laughs> Rica ederim, ne demek ya. Benim sayemde kurtuldun değil yani. Biz meleğiz. Melek olup bir olacağız. Şunlara bak, içeri giremiyorlar pis şeytanlar. Bismillah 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 bismillah.
Aa!
Vay, dua ediyor, dua ediyor. Gökçe kaç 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 kaç.
<laughs> Ya melek, ben şifreyi aramaya geldim de şifre nerede, bana yardım eder misin?
Tabii ki benim hayatımı kurtardın. Şifre Kattaki sandıkta.
Üst kattaki sandıkta, çok teşekkür ederim Melek. Şöyle yukarı doğru çıkalım hemen. Üst kattaki sandığımızı alalım arkadaşlar. Evet işte bu sandık burada. Şöyle açalım sandığı. Kitap var içinde arkadaşlar. Bakalım ne yazıyor? Birinci şifre 9. Oley! Tamam. Birinci şifreyi bulduk ve ikinci şifreyi bulduk arkadaşlar. Birinci şifre 9, ikinci şifre 4. Bu arada arkadaşlar eğer şu anda oruç tutanlar varsa tam şu anda videoyu beğensin bakalım. Sayımızı bilelim arkadaşlar. Hadi bakalım hemen buradan çıkalım. Son olarak arkadaşlar cennet adası kaldı derken. Aa bu ne?
Osuruk bombası.
<coughs> Burnunu kapa, burnunu kapa melek. Ya şeytan tombiş osuruk bombası attı.
Evet, ay çok kötü kokuyor.
<coughs> Ya pis şeytan hep kötülük yapıyor. Hep kötülük yapıyor abi ya. <coughs> Şu koku gitsin hemen çıkacağım arkadaşlar. Pis şeytan gitmeme engel oluyor. Tamam koku geçti. Hadi görüşürüz bakalım melek.
Görüşürüz, yolun açık olsun.
Bay bay. Hemen şöyle çıkalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi tek oda olarak arkadaşlar cennet adası kaldı. Yani görmüş olduğunuz gibi o da bulutların üzerinde zaten cennet. Hemen şöyle arkadaşlar silahımızı alalım. Silahımızı aldık. Ve o zaman bloklarımızı alalım ve cennet adasına doğru yolculuğumuzu başlasın. Şöyle gidelim bakalım şöyle.
Evet bakalım şeytanlar. Cenneti ele geçirdik. Bizden daha da güçlüsü yok.
İşte bu erik dalı gevrektir.
Hayır olamaz, şuna bakın arkadaşlar. Şeytanlar cennet adasını ele geçirmiş ve bütün melekleri öldürmüş. Hemen gitmem lazım. Çok hızlı bir şekilde gitmem lazım arkadaşlar. Meleklerin intikamını almam lazım. Abi eğer arkadaşlar şeytanlar cenneti ele geçirirse var ya vah halimize. Bütün dünya, bütün dünya arkadaşlar kötülükle dolar. O yüzden bunu engellemem lazım.
Zafer bizim şeytanlar, başardık. Zafer dansı. Huhu.
Hayır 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 abi. Hemen şu yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Az kaldı, tamam, çok az kaldı bulutlara ulaşmama. Şöyle gidelim gidelim.
Hadi Tombiş, meşhur dansını yap ve şarkını söyle.
Şöyle.
<laughs>
Hey pis şeytanlar, ben geldim, tamam mı? Cennet adasını ele geçiremezsiniz.
Olamaz olamaz. İblis kızlar. Saldırın bakalım. Ha, gel buraya melek.
Saldırın.
Cennet alamayacaksın.
Alacağım, göreceksiniz, alacağım. Gel lan bakayım sen şöyle, al bakayım sen şöyle, al bakayım. Bütün hepsinin işini bitireceğim.
Hadi kızlar, saldırın iblis
Hepinizin.
Ha, gel bakalım buraya melek.
kızlar.
Melek gel bakalım. Melek erkeğe bayılırım.
Ay git buradan pis şeytan, ben sana bayılmam ama çirkin şey seni. <gasps> Silah mermisi bitti abi. Hemen şöyle silahımızı değiştirdik. Gel bakayım sen şöyle, al bakayım, sen de al bakayım. Ha ha. Bütün hepsinin işini bitirdim.
Olamaz. Başardın ama geri dönüşeceğim, geri döneceğim.
Aha, hepsini nasıl da kovdum ama. Aa merhaba.
Merhaba evlat, ben buranın sahibiyim.
Aa, merhaba aksakallı amca. Aa, sen mi geldin?
Evet evlat, yani adamızı kurtardığın için sana çok teşekkür ederim. Senin sayende tekrardan burada bir sürü melekler olacak ve dünya iyilikle dolacak. Sana çok teşekkür ederiz.
Ne demek aksakallı amca, çok teşekkür, asıl ben teşekkür ederim, seni seviyorum. Bu arada bana yardım eder misin diyecektim de gitti ya. Zaten sandık da buradaymış arkadaşlar. Evet, kitabı bulduk abi. Bu nerede ne yazıyor? Üçüncü şifre 7. Oley, şifreyi de bulduk. Şöyle şimdi birleştirelim arkadaşlar şifreleri. Birinci şifre 9, ikinci şifre 4, üçüncü şifre de 7. Yani 947. Yorumlar yazın arkadaşlar, unutmayalım. Hemen şimdi arkadaşlar çıkışa doğru ilerleyebiliriz artık. Oley be, bütün şeytanların işini bitirdik arkadaşlar. Bütün kötü her şeyin işini bitirdik. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Köylünün oradan yol açacağım. Merhaba köylü, ben gidiyorum artık.
Görüşürüz melek, beni sakın unutma.
Unutur muyum köylücüm? Teşekkür ederim yardımların için. Şimdi şöyle bloklarımızı alalım arkadaşlar. Bu köylünün tam buradan şöyle yolumuzu yapmaya başlayalım bakalım çıkışa doğru. Şöyle, şöyle, şöyle.
Hadi hızlı ol Gürol. Ben de eve gitmek istiyorum.
Hayır git buradan. Bismillah bismillah, git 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 git.
Ya beni de götür, beni de götür. Allah seni kahretmesin ya.
Hayır hayır hayır, git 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 git. Allah Allah, ben seni eve mi götüreceğim be pis şeytan? Seninle arkadaş olacağıma giderim taşla arkadaş olurum. En azından bana zarar yok, olduğu yerde duruyor. <laughs> Şöyle bloklarımızı koyalım. Tamam, çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Birazdan neredeyse varmak üzereyim. Şöyle şöyle koyalım bakalım. Hop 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 hop. Bakalım ne kadar kaldı. Ana çok az kalmış, çok az kalmış. Şöyle koyalım abi şunları. Şuraya koyduk ve hop zıpladık. Evet, şifremizi girebiliriz. Şifremiz neydi? 947. Oley! İşte bu. Buradan kurtuldum.
Olamaz, olamaz, dünyaya geri dönüyor.
Evet, dünyaya geri dönüyorum pis şeytanlar.
Ama elbet bir gün kavuşacağız.
Ah! Git buradan be. Seninle ben kavuşmak istemiyorum. Seninle konuşmak da istemiyorum. Gidin buradan.
Aa.
Git buradan, git buradan. Haha, seni kurtardım Gürol, sıkıntı yok.
Aksakallı amca beni kurtardın.
Evet, seni kurtardım. Hadi bakalım evlat, dünyaya geri dön portala girip görüşürüz.
Görüşürüz aksakallı amca. Neyse bakalım arkadaşlar. Ben dünyaya geri dönüyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Tam ben de dünyaya geri dönerken de ekran çıkan videoyu tıklamayı unutmayın. Bakın solda ve sağda efsane videolar var. Solda ve sağda çıkan videoyu tıklayın. Sizi orada bekliyorum. Görüşürüz, kendinize bakın. Bay bay.